Takviye edici gıdalar olarak değerlendirilen vitaminlerin, minerallerin, yağ asitlerinin, şifalı bitkilerin kullanımının yıllar içerisinde tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de arttığını gözlemliyoruz. Özellikle kovid on dokuz pandemisiyle birlikte bu ürünlerin kullanımı daha da yaygınlaştı. Dünyada iki bin yirmi bir yılı verilerine göre yaklaşık olarak yüz seksen bir milyar dolar takviye edici gıdalara harcanmış. Ülkemizde ise yine aynı yıl için yaklaşık olarak üç milyar Türk lirası bu ürünlere harcanmış. Çok büyük bir pazardan bahsediyoruz. Bu ürünler e, beslenmeyi desteklemek için ya da beslenmeyi tamamlamak için besleyici özellikteki ürünler. Aynı zamanda bir takım fizyolojik etkileri de olduğunu biliyoruz. E, en popülerleri, en sık kullanılanları halk arasında C ve D vitaminleri ya da kurkumin, ginseng gibi şifalı bitkilerden elde edilen bitkisel bileşenler ya da omega üç, altı gibi yağ asitleri, e, glukozamin gibi şekerler sayılabilir. Peki insanlar bu ürünleri niçin kullanıyor? Sağlıklı olmak için, temelde sağlıklı olmak için bu ürünleri kullanıyorlar. Ama unutulmaması gereken nokta şu: bu ürünler ilaç değildir. Herhangi bir hastalığı tedavi edemezler. Herhangi bir hastalığı iyileştiremezler. Aynı zamanda bu ürünler geleneksel olarak tükettiğimiz gıdalar da değildir. Dolayısıyla normal, sağlıklı bir beslenmenin yerini de alamazlar. E, ve e, şöyle bir durum var. E, takviye edici ürünler, gıdalar söz konusu olduğunda e, yanlışla doğruyu ayırmak biraz zor oluyor. Çünkü faydalı etkileriyle alakalı o kadar fazla aldatmaca var ki bu noktada biraz zorlanabiliyoruz. E, doğal olduğu ifade edilen, aynı zamanda vücudumuzda e, doğal olarak da üretebildiğimiz bu ürünler e, bilinçsizce kullanıldıklarında bir takım sağlık sorunlarına neden olabiliyorlar. Özellikle yüksek dozlarda kullanıldıklarında ya da uzun süreli olarak kullanıldıklarında bir takım sağlık problemleri de beraberinde geliyor. Özellikle kişilerin kronik bir hastalığı varsa bu istenmeyen etkileri daha sıklıkla gözlemleyebiliyoruz. Ya da kişi bir ilaç kullanıyorsa, beraberinde takviye edici gıdayı aldıysa ilaç ve takviye edici gıda etkileşime girebiliyor. Ya ilacın tedavi edici etkinliği azalıyor ya da e, istenmeyen olumsuz sağlık etkileri ortaya çıkabiliyor. Bunu bir tık örneklerle açıklayacak olursam mesela D vitamini. D vitamini güçlü bağışıklığımız için, güçlü kemiklerimiz için oldukça önemli. E, vücudumuz e, güneşe maruziyetle D vitamini sentezleyebiliyor. Aynı zamanda e, gıdalardan da D vitamini alabiliyoruz. Fakat kış aylarında özellikle Kapalı ortamlarda geçirdiğimiz süre arttıkça güneşe maruziyetlerimiz azaldığı için D vitamini seviyelerimizin azaldığını biliyoruz. Gıdalarla bu D vitaminini yerine koymak imkansız değil ama oldukça zor. Dolayısıyla özellikle kış aylarında D vitamini takviyeleri tüketiliyor. E, fakat D vitamini yağda depo edilebilen bir vitamin. Dolayısıyla yüksek dozlarda kullanıldığında bir takım sağlık sorunlarına neden olabiliyor. Nedir bunlar diye e, soracak olursak, D vitamini vücudumuzda kalsiyum seviyelerinin artmasına neden oluyor. Artan kalsiyum seviyeleri de kişilerde duygu durum bozukluklarına, kalpte ritim problemlerine, kimi zaman böbrek taşları oluşumuna neden olabiliyor. E, bu noktada D vitamini kullanırken dozun oldukça önemli olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Ve özellikle cinsiyet ve yaş faktörüne göre de dozların belirlenmesi gerekiyor. Son yıllarda kullanımı daha da yaygınlaşan diğer bir takviye edici gıda ise magnezyum minerali. Magnezyum vücudumuzda birçok fonksiyonda rol oynuyor. Özellikle de kan şekerinin düzenlenmesi, kan basıncının düzenlenmesinde rol oynuyor. E, magnezyum e, tabii ki gıdalarda da gıdalardan da aldığımız e, bir mineral ama e, takviye edici ürün olarak da kullanımı oldukça yaygınlaşmış. Yüksek dozlarda magnezyum aslında vücudumuz tarafından tolere edilebiliyor. Çünkü iyi çalışan böbreklerimiz magnezyumun fazlasını vücudumuzdan uzaklaştırabiliyor. Fakat eğer kişide böbrek fonksiyon yetmezliği varsa, böbrek fonksiyonlarında bozukluk varsa o zaman magnezyumun fazlası vücuttan atılamayacaktır, uzaklaştırılamayacaktır ve magnezyum seviyelerinin yükselmesine bağlı olarak bir takım sağlık sorunları ortaya çıkacaktır. Nedir bunlar? Şiddetli hipotansiyon, kalpte ritim problemleri, e, nefes almada güçlük gibi belirtiler gözlemlenebilir. Aynı zamanda magnezyumun bazı ilaçlarla etkileştiğini de biliyoruz. Mesela bazı antibiyotiklerle ya da e, diüretik ilaçlarla ya da osteoporoz tedavisinde kullanılan bifosfonatlarla magnezyum etkileşebiliyor ve bu ilaçların tedavi edici etkinliklerinin azalmasına neden olabiliyor. Şu günlerde daha e, popülerliği daha da artan e, bir başka ürün de balık yağları. Reklamlarda da oldukça izliyoruz. E, niçin balık yağları kullanılıyor? Çünkü içeriğinde omega üç, omega altı ve dokuz yağ asitleri bulunuyor. E, bu e, omega üç, altı e, yağ asitleri bağışıklık sistemimizin e, iyi çalışmasına, e, kan kolesterol seviyelerimizin düzenlenmesine ve sağlıklı e, bir kalp fonksiyonuna e, aracılık ettiği ifade ediliyor. Fakat e, son yıllarda yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Eğer balık yağlarını yüksek dozlarda uzun süreli tüketirseniz prostat kanseri olma ihtimaliniz artabilir. Aynı zamanda e, balık yağı içerisinde e, bulunan omega üç ve altı yağ asitlerinin e, kanama riskini kişilerde arttırdığını biliyoruz. Özellikle kişilerde bir kanama bozukluğu varsa bu etkinin ortaya çıkma ihtimali çok daha yüksek. Aynı zamanda eğer e, kişi varfarin, klopidogrel, aspirin gibi kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsa e, o zaman e, beraberinde de balık yağı aldığında e, kişilerde kanama riski artacaktır. Aynı zamanda balık yağları tip iki diyabet hastalarında açlık kan şekerinin de yükselmesine neden oluyor. E, genel olarak toparlayacak olursak e, şunu söyleyebiliriz. Takviye edici ürünler, takviye edici gıdalar özellikle bir hastalığınız varsa, bir ilaç tedavisi altındaysanız takviye edici gıdaların kullanımında daha dikkatli olmalısınız. E, takviye edici e, gıdalarla alakalı e, en önemli problemlerden biri de bu ürünlerin internetten, internet ortamından temin ediliyor olması. Bu ürünlerde kalite, stabilite ve safsızlık oldukça önemlidir. Dolayısıyla e, bu ürünlerin eczanelerden e, temin edilmesi daha akılcı bir yaklaşım olarak ifade edilebilir. Takviye edici e, gıdalarla alakalı olarak unutulmaması gereken nokta bu ürünlerin e, sağlıklı bir diyetin yerini alamayacağıdır. Eğer ki e, besleyici nitelikte çeşitli gıdalar tüketmiyorsanız elbette bu ürünler e, kullanılabilir. Ama nasıl? Doktorunuza sorarak, eczacınıza sorarak. Özellikle de e, kronik bir hastalığınız varsa, e, bir ilaç tedavisi altındaysanız e, bu ürünleri kullanırken muhakkak doktorunuza ya da eczacınıza danışmalısınız. Aynı zamanda çocuklarda, hamilelerde ya da emzirme dönemindeki kadınlarda e, doktor ya da eczacı önermediği sürece bu ürünlerin kullanımından kaçınılması gerekiyor. E, sonuç olarak doğal olarak ifade edilen her ürün güvenli değildir ve e, takviye edici e, gıdaların kullanımının her koşulda güvenli olduğunu söylemek ve e, risksiz olduğunu söylemek çok da doğru bir yaklaşım değildir.